ANX, El Orfanato.
La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro, la mano arriba.
Hoş geldiniz. Besin zinciri dramamızı izlemeye hazır mısınız? Evet! O zaman sizi arkadaşlarımızla baş başa bırakıyoruz.
Ben bir güneşim. Dünyaya enerji vermek için yaratıldım. Şimdi bir otu büyüteceğim.
Ben bir otum. Ne yazık ki çekirgeler beni yiyecek. Hopla çekirge, zıpla çekirge, aferin canım çekirge, bıdı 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 çekirge, hopla çekirge, zıpla çekirge, benim canım çekirge, bıdı bıdı bıdı. Çekirge, zıpla çekirge, benim canım çekirge, bıdı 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 çekirge, hop hop hopla çekirge, zıp zıp zıpla çekirge.
Rak rak rak, küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, güzelim nerede? Rak rak rak, küçük kurbağa.
Küçük.
Ben bir akbabayım, gökyüzünde uçarım, eti görünce dayanamam.
Hepiniz bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro. ¿Quién puede domar la fuerza del mar que se mete?
Şimdi ikinci besin zincirimizi izlemeye hazır mısınız? Evet! Şimdi sizleri onlarla baş başa bırakıyorum.
Arkadaşlar ben Güneş, canlıların enerji kaynağıyım.
Benim adım Havuç, güneş enerjisi sayesinde kendi besinimi kendim üretirim.
Ben bir tavşanım, havuçla beslenirim. Ben bir tavşanım, zıp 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 zıplarım, havucu gördüğümde dayanamayıp yerim.
Ben tilkiyim, etleri çok severim ve de tavşanı yerim. Evet, gördüğünüz gibi burada bir besin zinciri oluştu. Havuç enerjisini güneşten alarak kendi besinini üretti. Sonra sevimli bir tavşan gelip o havucu yedi. Hırçın bir tilki de gelip o tavşanı yedi. Ve bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim.
ANX, El Orfanato.
Danza Kuduro!
El Orfanato.
Alright!
La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro, la mano arriba.